Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine sevilen içeriklerden biri olan 40 yaş ve üzeri abonelerime özel kahve falımına geldim efendim. Artık ocağın ikinci yarısına geçtik ve ikinci yarısı için bakalım fincanımız siz 40 yaş ve üzerinde olan abonelerim için neler söyleyecek. Dilerim ki güzel şeyler çıkar. Sevgili takipçilerim, ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra <clears throat> sizler için birkaç tane de melek kartı çekeceğiz ve çıkan kartları da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Şöyle hemen anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. İlişkinizle ilgili, evliliğinizle ilgili, işinizle ilgili özel açılımlar alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili takipçilerim. Şimdi gelelim fincanınıza. Omuzlarınızdan bir yük Allah'ın izniyle kalkıyor gibi. Yani size ağır gelen bir sorumluluk, artık sizi yoran belki bir iş, belki ailesel bir mesele, artık hani böyle altında ezildiğiniz bir sorumluluk diyebilirim yine. Böyle bir durum varmış ve artık hani bunun bir sonuna gelinmiş gibi. Artık ocağın ikinci yarısı inşallah bu altında ezildiğiniz dert, altında ezildiğiniz sorumluluk, altında ezildiğiniz iş, her neyse bu, bundan bir kurtulma vakti. Örneğin severek çalışmıyorsunuz. Belki artık bulunduğunuz iş yerini değiştirmek, belki emekliliğe ayrılmak ya da aile meselelerinde üzerinizde çok ciddi bir sorumluluk var. Maddi anlamda olabilir, manevi anlamda olabilir. Belki artık aile bireylerinden birinin desteğiyle bu sorumluluğun sizin üzerinizden kalkması ya da azalması gibi yorabilirim. Bu çok güzel çıkmış. Yani altında ezildiğiniz bir mesele artık yavaş yavaş hayatınızdan çıkıyor ve siz yeniden o omuzlarınızdaki yük inmesiyle birlikte yeniden dikleşiyorsunuz diyebilirim efendim. Ayrıca bakın kafanızda bir insan var. Yani şimdi bir insanı çok kafaya takmışsınız. Bunu kadın ya da erkek diye ayıramıyorum. Ama Onun belki davranışları, belki onun tutumu, belki size karşı olan tavrı ya da genel anlamda genel tavrı, tarzı sizi rahatsız mı ediyor bilmiyorum. Çok böyle kafaya takmışsınız. O kişinin o durumunu belli ki çok dert ediyorsunuz. Şimdi bu kişiyle ilgili de bakın olumlu ve güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Yani örneğin, örnek veriyorum şu anda tamamen çocuğunuzu kafaya taktınız. Yani bir yanlış yapıyor ya da bir hata yapıyor kendi hayatı üzerine. O bir hata diye düşündüğünüz şey neyse belki bu hatayı fark edecek, belki bu hatadan dönecek ya da gereksiz yere kalbinizi kıran biri neden benim kalbimi kırdı diye çok kafaya takıyorsunuz. Belki bu durumu fark edecek. Yani o kafaya taktığınız kişiyle ilgili güzel gelişmeler yine yaşayacaksınız gibi görünüyor efendim. Çok dedikodu var yalnız. Yani sizin de dahil olduğunuz bu arada. Yani dahil edilmek istendiğiniz ya da öyle söyleyelim dedikodular var. Lütfen kendinize bu anlamda mukayyet olun. Hiçbir şekilde kimsenin sizi çekmeye çalıştığı yere gitmeyin. Yani böyle bir örneğin yine örnek veriyorum tabii ki. İş ortamında bir dedikodu döner. Siz de bir şekilde bu konuşmaya katılırsınız. Sonrasında o kabak sizin başınıza patlar, bilginiz olsun. Böyle bir konuşmaya, dedikoduya dahil edilme çabası var etrafınızdakilerin size karşı. Bu tongaya lütfen düşmeyin. Bu iş için örnek verdim ama aile içinde olabilir, sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde olabilir. Lütfen ve lütfen dediğim gibi bu dedikodu ortamına dahil olmamak için elinizden gelin ki kabak sizin başınıza patlamasın. Ayrıca şu anda hali hazırda içinizde her ne sıkıntısı varsa maddi ya da manevi, bakın resmen ay doğuyor. Yani biz böyle yorumcular deriz ya, sıkıntını ay doğuyor ama gerçekten sıkıntınızı ay doğuyor. Artık böyle ocak bitmeden bu sıkıntı da inşallah hayatınızdan defolup gidecek gibi görünüyor sevgili takipçilerim. Ve burada çok yakın bir zamanda alacağınız güzel ve sizin için büyük de bir haber var. Belki bu videoyu izledikten birkaç saat sonra, belki en geç birkaç gün sonra alacağınız, beklediğiniz, almak istediğiniz, sizin için önemli olan bir haber artık gelmek üzere, bilginiz olsun efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne derim ben hep? Sadece Güneş burcunuzu dinlemeyin, yükselen burcunuzu da dinleyin. Fakat bu 40 yaş ve üzerine özel bir tek bir fincan olduğu için, tek bir yorum olduğu için benim aylık olarak çekmiş olduğum İş açılımları, ilişki açılımları, aile açılımları var. İzlemeyenler varsa lütfen girsinler kanalın videolar kısmına. Oradan kendi burçlarını, güneş burçlarını, ay burçlarını, yükselen burçlarını mutlaka takip etsinler. Evet, artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi bakın, hane içinde, aile içinde ufak tefek kırgınlıklar, kızgınlıklar, böyle küslükler söz konusu olabilir. Ama bu yeni bir mesele değil. Gündeminizde bir şey var aile içinde. Belki örnek vereceğim yine tabii ki böyle genel bir fal baktığım için ben kendimce örneklendiriyorum ama siz lütfen kendi hayatınıza göre değerlendirin. Yeni bir mesele değil, yani yakın geçmişten gelen bir mesele üzerine bazı tartışmalar yaşanabilir. Umarım yaşanmaz tabii ama bazı gerginlikler olabilir. Bu gerginliklerin olmaması için de belki sizin de biraz dilinizi tutmanız gerekebilir. Neden böyle <laughs> söylüyorum? Şimdi bana kızmayın. Hani sizin de sanki böyle bir agresif tarafınız var gibi. Neyse bu mesele, bakın zaten önemli bir veya çok böyle büyük bir mesele değil, çözümlenmeyecek bir mesele değil. Zaten çözümlenir ama siz dilinizi tutmazsanız karşı taraftakiler, yani artık aile içinde anne baba kardeş, evliyseniz eş, çocuklar, onlar dilini tutmazsa bu iş kırıcı bir hale dönüşebilir. Bunun olmaması için sizin de biraz kendinize mukayyet olmanız lazım. Çünkü agresif bir enerjide çıktınız. Bilginiz olsun. Sevgili ablalarım, abilerim, sinirlerimize sahip çıkıyoruz lütfen. Ayrıca bakın, zaten aile üzerinde bir çift göz var. Yani belli ki aile ilişkilerinizi çekemeyen, aile ilişkileriyle alakalı kuyruk acısı olan biri var. Hatta birileri bile diyebilirim ben buna. O insanların zaten negatif enerjisine maruz kalıyorsunuz. Belki de bu da biraz sizi agresifleştiriyor. Ama ne olur enerjimize sahip çıkıyoruz. Bu kısmı lütfen ciddiye alıyoruz efendim. Ayrıca şimdi bakın, ben yeni bir eve taşınmak, yeni bir işe girmek, yeni bir araba almak, arabamı yenilemek, yeni bir aşka yelken açmak, yeni bir hayata başlamak, var olan evliliğimi bitirip yeni bir hayata adım atmak. Yani bakın, böyle planlar varsa hayatınızda, hayatınızda bir yenilik var. Sizin için yeni atılacak bir adım var ama sizin hayrınıza olacak bir adımdan bahsediyorum. Yani yine bu taşınmadır, evdir, arabadır, bunları tabii ki örnek olarak veriyorum ama siz bence şu anda kendi niyetinize göre, kendi hayallerinize, isteklerinize göre bu söylediğimi lütfen o şekilde alın, hayatınıza o şekilde dahil edin. Böyle bir yenilik, Yeni oluşum, hayatınızda vereceğiniz yeni kararlar ama sizin hayrınıza olacak yenilikler görünüyor. Bu da çok çok güzel çıkmış. Üstelik üzerinizde bu kadar negatif enerji olmasına rağmen, yani kem göz olmasına rağmen çok güzel çıkmış. Yine burada da laflar, sözler, dedikodular var ama hiç oraya girmeyeceğim. O dedikodularla ilgili de söylemek istediklerimi biraz önce söyledim. Lütfen ciddiye alın diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar. Ben öyle çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Evet, şimdi birkaç tane melek kartı çekeceğim sizler için. İçimden geldi. Normalde tek kart çekerim. Bu kartların enerjisini de biliyorsunuz çok seviyorum. Kendimle çok uyumlandı. Bu kartlarla soru cevap seansı da yapıyoruz ve çok başarılı geçiyor. Şimdi sizler için 3 tane kart çekeceğim. Bir de bu ocağın ikinci yarısı için bakalım melekler size nasıl mesajlar verecekler. İlk kartımız yolun açık kartı. İkinci kartımız içindeki çocuk kartı. Ve sana yardım ediyoruz kartı geldi. Bakın çok güzel 3 kart geldi. Şimdi iki tanesi zaten çok olumlama kartı. Yani yolun açık diyor zaten. Yani bu yorumun üzerine, bu mesajın üzerine çok da bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Neyse hedefiniz, hayaliniz, isteğiniz, yapmak istedikleriniz, niyetiniz, dileğiniz, bu anlamda yolunuz zaten açık. Ama bu yolda ilerlerken de kendini de ihmal etme der size melekler. Yani kendini de biraz besle, kendine de biraz zaman ayır. Tamam, hedefler, hayaller, istekler, dilekler bunlar çok önemli ama hani kendimizden de ne kadar ödün vermeliyiz? Bunun da hesabını bir yapmanız gerekiyor. Çünkü kendinizden olmamanız için, kendinizle kavga etmemeniz için diyelim, biraz kendinizi beslemeniz gereken bir süreç var önünüzde. Bilginiz olsun efendim. Zaten bu son kartımız, sana yardım ediyorum kartı, gelebilecek en güzel kartlardan biri. Burada zaten diyor ki yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklere güven. Bu kart da size ilahi olarak da desteklendiğinizin mesajını veriyor. Yani belli ki ilahi olarak da bir şeyler yerine gelecek. Belki ilahi adalet yerini bulacak. Belki şimdiye kadar yapmış olduğunuz iyiliklerin artık karşılığını alma zamanı. Yani ilahi olarak da destekleniyorsunuz. O güç, o inandığınız güç sizin arkanızda, daha ne olsun diyorum. Çok güzel, çok beğendim. Dediğim gibi ilahi olarak destekleniyorsunuz, yolunuz açık fakat biraz kendinize de değer vermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bunun da lütfen altını tekrar çizmiş olalım. Bu durumu da lütfen ihmal etmeyin efendim. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.